Parlak ve ışıl ışıl küçük kırmızı bir balon vardı. Ne kadar da güzeldi. Göz kamaştırıcı bir parlaklıkla gökyüzünde süzülüyordu. Herkesin dikkatini çekiyordu.
Çocuklar balonu görünce çok mutlu oldular. Kahkahalarla dolu bir parkta balonla oynayan çocuklar vardı.
Küçük bir çocuk balonu sıkıca tutuyordu. Parkta geziyorlardı. Çocuk gülüyordu. Balon onun en iyi arkadaşı gibiydi. Balon da onunla birlikte hopluyordu. Çocuk nereye gitse balon da onunla birlikteydi.
Birdenbire bir rüzgar esti. Rüzgar balonu yukarı doğru savurdu.
İp elinden kaydı. Çocuk şaşkınlıkla balonun yükselişini izledi. Küçük kırmızı balon gökyüzüne doğru yükseldi. Yukarı yukarı, hep yukarı. Park aşağıda küçücük görünüyordu. Binalar büyüdü. Balon gökyüzünde özgürce süzülüyordu. Şehir, küçük kırmızı balonun önüne serildi. Balon, şehrin üzerinde süzülerek yeni maceralara doğru yol aldı. Heyecan verici, yepyeni bir manzaraydı. Balon, şehrin her köşesini keşfetmek için sabırsızlanıyordu. Her şey çok büyük görünüyordu. Balon, şehrin üzerinde süzülerek yeni maceralara doğru yol aldı. Rüzgar balonu taşıdı. Uzun binaların yanından geçti. Balon, şehrin yüksek binaları arasında süzülürken etrafındaki manzarayı hayranlıkla izledi. Her köşede yeni bir macera vardı. Sarı taksilerin hızla geçtiğini gördü. Şehrin sokakları sürekli hareket halinde olan bu taksilerle doluydu. Balon bu hızlı tempoya ayak uydurmaya çalıştı. Güvercinler merhaba diye ötüşerek onunla birlikte uçtular. Şehir çok hareketliydi. Balon, güvercinlerin dostça selamlamasıyla neşelendi. Küçük kırmızı balon biraz kaybolmuş hissetti. Kalabalık ve gürültü arasında yönünü bulmakta zorlanıyordu. Ama aynı zamanda bu kadar çok şey görmekten heyecan duyuyordu. Her köşe başında yeni bir keşif onu bekliyordu.
Balon bir pencerenin önünden geçti. Bir kız resim yapıyordu. Balona gülümsedi. Bu, balonu mutlu etti. Kızın sıcak gülümsemesi balonun içini ısıttı. Rüzgar onu iterken hafifçe sallandı. Balon rüzgarın nazik dokunuşuyla dans ediyordu. Şehir o kadar da kötü değildi. Görülecek çok şey vardı. Balon, şehrin sunduğu güzellikleri keşfetmek için sabırsızlanıyordu.
Balon uçmaya devam etti, gökyüzünde süzülerek ilerliyordu. Şehri geride bıraktı, binalar küçüldü ve ufukta kayboldu. Kısa süre sonra yeşil alanlar belirdi. Doğanın huzuru balonu sardı. Zil takmış bir inek gördü. İnek otluyordu. İnek balona böğürdü. Meraklı görünüyordu.
Balon hopladı, neşeyle doldu.
Sonra kahverengi bir tavşanla karşılaştı. Tavşan tarlada zıplıyordu. Tavşan heyecanla zıpladı. Enerjisi hiç bitmiyordu. Merhaba, dedi balon, dostça bir selam verdi.
Tavşan burnunu oynattı, balonu dikkatle inceledi. Balonu gördüğüne sevinmiş gibiydi, gözleri parlıyordu. Balon da mutluydu, yeni arkadaşlar bulmuştu. Yeni arkadaşlar edinmek güzeldi. Balonun yolculuğu neşeyle doluydu. Rüzgar dindi, güneş batmaya başladı. Gökyüzü pembe ve turuncu tonlarına büründü. Küçük kırmızı balon yorulmuştu. Uzun bir yolculuktu. Dinlenmesi gerekiyordu.
Yavaşça yere indi. Yumuşacık kır çiçeklerinin arasına kondu. Renkliydiler ve güzel kokuyorlardı. Küçük kırmızı balon mutluydu. Dinlenmek için güzel bir yerdi. Güzel bir maceraydı.